Merhaba arkadaşlar, burası Ağrı Doğubeyazıt Büyük Ağrı Caddesi. Ee, adres olarak Güven Lokantası yanı. Şöyle görüyorsunuz. Ee, ilerimizde Orta Doğu Oteli var. Şu şu ilerimizde de e, Tendürek taksi var. E, burası da Arvasi İletişim. Yeni telefon yeri açılmış. Eğer buraya gelmek isteyen buraya gelebilir. Hayırlı uğurlu olsun kardeşimize. Şu anda içeri geçeceğim. Şöyle görüyorsunuz. Ee, yeni dükkan açmış. Şöyle gördüğünüz gibi burası içerisidir. Yeni bir e, tezgah kurulmuş. Kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Şöyle görüyorsunuz. E, burası onun yeridir. Ağrı Doğubeyazıt Büyük Ağrı Caddesi. Uluyor Mahallesi olarak geçiyor. Arvasi İletişim. Sizin e, iletişim numarası bu mudur?
Evet.
E, iletişim numara dükkanı iletişim numarası sıfır beş yüz kırk beş dört yüz elli sekiz doksan üç altmış üç. Bu buranın iletişim numarasıdır. Eğer telefon almak isteyen veya sipariş vermek isteyen bu numarayı arasın, bu e, sahibidir. Kendinize çok iyi bakın. Doğu Beyazıt'ta selamlar.